Tamam. Arkadaşlar iyi akşamlar. Çok önemli bir bence tarihe tanıklık ettik ama bu tarihe tanıklık etme, etmemizin ana nedeni, emin olun, maç veya maçın sonucu, maçın skorları vesaire katiyen değil. Kadın haklarına, kız çocuklarına, yani özellikle e, bu değerli e, yapılar için yapmış olduğumuz farkındalık. Ben öncelikle ilk saat itibariyle buraya geldiğimiz ve şu an çıkarken de e, bütün bu zaman süreci içerisinde Galatasaray yöneticilerine, yönetim kuruluna, değerli başkan Burak Elmas'a çok canı gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. Göstermiş oldukları hem misafirperverlikleri için hem de çok yakın ilgi ve alakaları için. Aynı şekilde lig maçında, erkekler maçında da göstermiş oldukları gerçekten o yakın ilgi bizim için çok değerliydi. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bakın, Fenerbahçe Galatasaray derbileri, yani işin tarihi sürecine bakıldığı zaman tam bin dokuz yüz dokuz yılından bu yana devam etmekte. Yani yüz on iki yıllık bir tarihi var bizim ilk derbi maçıyla bugün. Bugün de ama yeni bir başlangıçta da söylemiştim, tarihe tanıklık ettik. Çünkü kadın futbol takımları arasında oynanan bu ilk derbi maçı. Ama bu derbi maçının gerçekten esas bence noktası bu kadar bu yüz on iki yıllık e, derbi maçlarının bu taçlanan noktası oldu. Çünkü kadın haklarının farkındalığını daha çok gündem yapmak için zaten oynadığımız bir farkındalık e, maçıydı. Yani baktığımız zaman hem Fenerbahçe hem de Galatasaray bu yıl kadın futbola belki epey gecikmiş olsak da bu yıl kadın futboluna e, yatırım yapmış olan e, nihayetinde kulüpler. Ama bu özellikle kadınların spor hayatında olmaları, eğitimde olmaları kadar, sosyal hayatta olmaları kadar bizler için çok değerli. Çünkü baktığımız zaman dünyadaki en önemli problemlerin inanın başında zaten gelen kadınların maalesef içinde bulundukları bütün bu avralarda içinde bulundukları bu ayrımcılık meseleleri. Buradaki farkındalık, işte kadın cinayetleri, kız çocuklarına yapılan bu anlamda zulümler. Bunların hepsi sportif bu anlamda amaçlar daha fazla e, günlük hayata geçtiği vakit emin olun çok geride e, kalacak şeyler. Çünkü ülkelerin şöyle baktığınız zaman demokraside, sosyal kalkınmada, büyümede gerçekten başarılı olmamız için toplumsal cinsiyet eşitliğinin, kadın haklarının birebir bu anlamda hayata geçirilmiş olması gerekir ve birebir. Çünkü özellikle geleceğe eğer biz uçmak istiyor isek bunu zaten tek kanatla yapmamız mümkün değil. O bakımdan kadınların bütün sosyal hayatta da, eğitimde de, çalışma hayatında da ve özellikle spor hayatında daha aktif olmaları gerekir. Bu bakımdan bugünkü gösterilen her iki güzide kulübün de Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin göstermiş olduğu performans bence çok önemli ve e, kayda değerdi. Biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak Göreve geldiğimiz bütün yönetim kurulu olarak sevgili Başkanımız Ali Koç'un liderliğinde ilk gün itibariyle He for She hareketinin özel destekleyicisi olduk. Bildiğiniz gibi e, Birleşmiş Milletler'in kadın biriminin kadınla erkeklerin, kadınların haklarının daha iyi savunulması için kadınlarla erkeklerin omuz omuza vermeleri gerekir sloganıyla yola çıkılan bir He for She hareketi. Onun ana destekçisi olduk. Buradan Tüpraş'a da şükranlarımı e, paylaşıyorum. Bunların hepsi topyekün bakıldığı zaman bu farkındalıklar emin olun Türkiye'nin geleceğinde toplumun daha aydınlık bir noktaya gelmesinde bence çok önemli olacak. Ee, burada bir önemli teşekkürlerimi de e, nihayetinde yayını yapan T R T'ye, Galatasaray e, yayınına, Fenerbahçe T V'ye, Galatasaray T V'ye ve ilgili olan bütün bu konularda emek gösteren yayın organlarına teşekkürlerimi paylaşıyorum. Bunların çünkü hepsi tarihe bir ilk olması açısından yapılan böylece tanıklık. Yani biz yüz on iki yıl önce yapılan bir derbiden bahsediyoruz bugün e, erkek e, futbol takımlarında. Fakat kadın e, bundan yine böyle bir on yıl, yirmi yıl, otuz yıl hatta elli yıl sonra bakıldığı zaman bugünden yine bahsedecek bir tarih olacak. O bakımdan bu tarihe geçen bütün sporcuları kutluyorum. Dediğim gibi maçın sonucunun gerçekten hiçbir bu anlamda ehemmiyeti yok. Önemli olan gerçekten bu farkındalığın yerine getirilmesiydi. Ama önümüzdeki hafta itibariyle, hatta biz bu pazar itibariyle ligimiz başlıyor. Tabii ki bütün hedefimiz e, kadınlarda da mutlu sona e, ulaşmak ve bu doğrultuda bütün çalışmalarımıza e, devam etmek. Son bir şey daha söyleyeceğim. Özellikle bugün bakın Mustafa Kemal Atatürk, atamız, çok özel bir bu anlamda deyiş var. Binlerce belki o güzel deyişlerin arasından ama kadınlar için dünya yüzünde diyor. Bulunan bütün eserlerin gerçek sahibi kadınlarımızdır diyerek kadınlara verilen bütün önemi tamamen ortaya koymuş vaziyette nihayetinde. Bugün hemen geçtiğimiz günlerde zaten seçme seçilme hakkını yine aynı şekilde kadınlarımıza veren atamız, yani neredeyse Avrupa'dan veyahut da bütün dünya ülkelerinden çok daha önce bu hareketi yapmıştı. Bu önemi görmüştü. Buradan atamıza layık olarak, atamızın bu anlamda açmış olduğu yoldan emin adımlarla yürüyerek artık bütün gerek ülke hedeflerinde gerekse dünya hedeflerinde kadınların daha iyi bir ortamda bu anlamda yaşadığı, yönetime katıldığı, yöneticilerin bütün spor hayatında, eğitimde gerekli olan gerçek yerlerini aldığı bir dünya olana kadar biz mücadelemize de bu hedeflere de devam edeceğiz. Te- tekrardan iyi ki varlar ve tekrardan güzel bir akşam olsun diyorum arkadaşlar.
Ee, Sayın Başkan, müsabakanın amacı bu akşam çok farklıydı. Siz de bahsettiniz.
Tamamıyla bir dostluk maçıydı.
Evet, tabii ki. Ondan bağımsız olarak bu akşam takımı nasıl gördünüz? Ee, iyi bir proje, iyi bir yapılanma, iyi bir branş e, başlangıcı gibi gözüküyor. Yani rakipten bağımsız olarak söylüyorum tabii ki.
Elbette biraz önce söylediğimiz gibi yani biz erkek futbol liginde nasıl bir heyecan veyahut da keyif alıyor isek aynı heyecan ve keyfi kadın futbol liginde de fazlasıyla almamız gerekir. Biz hatta bir miktar belki geç kalarak bu işe başlamış olduk ama arayı kapatacağımıza inanıyorum. Çok değerli yönetim kurulundaki arkadaşlarım, Aynı zamanda teknik kadro, bütün sportif e, direktör arkadaşlarımız çok iyi bir süreç geçirdiler. Geçirdiğimiz bütün bu hazırlık e, sürecinde iyi bir takım kuruldu. Sizin de bu anlamda gördüğünüz gibi. E, tahmin ediyorum lige hazır. Hala tabii ki eksiklikleri vesaire olabilir. Ama yani pazar günü itibariyle başlayacak e, sezona bu anlamda bizim takımın ben buradan keyifle hazır olduklarını gördüm. İnşallah erkek e, bütün daha doğrusu sportif branşlarımızda olduğu gibi buradan da ben aynı cümleyi söylemek istiyorum. Hikayelerin hep sonu güzel bitsin Fenerbahçe'de. E, kadın e, futbol liginde de bizim hikayemizin güzel bitmesini buradan canı gönülden diliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun, başarılar Sayın Başkanım. Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederim. İyi akşamlar olsun hepinize.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Sağ olun.